Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Strongest oynayacağız yine. Ay. Bu arada kendimi geliştirdim. Çok ses var ya. Arkadaşlar kendimi geliştirdim. Yani artık kanalımı spam karakterle bile yenebiliyorum. Spamsız da ve kendisi spam karakteri oynuyor. Spam ya. Spam. Spamcı. Ya of. Sen çıkarttık. Yani şu an benim kullandığım spam. Abi ben ama tamam da Cyborg oynuyorum ya. Oğlum oyunu kastırdım. Canım gözükmüyor. Anlamadım. Oha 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 oha. Oha. Ben mal değilim. Kardeş. Oo, mallar buraya gelsin kanka. Sen de çıkart. Brawl Stars. Hadi. Hayır. Salağa bak ya. Güm. Ya ben salakmışım. Ya ben salakmışım. Bu arada Garo'nun biri. Oğlum çok güzel bir şey koktu, neyse. Garo'nun biri bu arada şey olmuyor. Garo'nun biri kalkanı işlemiyor Garo'da. Biri ama. Salak. Aa salak. Güm. Maxlandı. Ay ben kalkanda kötüyüm. Yeminle kötüyüm ya. Salak. Öleceğiz. Öldün mü? Evet ölmüş. Arkadaşlar bakın gözükmüyor. Şunu takip edin. Gözükmüyor. Buradaydı benim. Gel gel gel. Abi şu mallara bakın ya. Ne kadar mallar. Mega kutu açtık. Altın yolunlar. Brawl Stars. Biliyorum biliyorum. Deat Counter'sın. Çok hızlı yürüyorsun kanka.
Kaç. Hayır. Oğlum çok kişi ölmüş lan. Evet arkadaşlar. İyi oynuyorum. Anam. Ben ne kadar oldum? Aa, bu da mı? Hop şuradan bir kill aldım. 5K'yım. Hop. Zort. Ha ha. Selam. Güm. Öldürdüm, Allah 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 Allah. Senin de canını azaltırım. Oğlum. Of. Abi. Yo ezik. Ezik. Salak. Salak. Hayır. Hayran oldu gelin bu dünya aşka bir. Başka başka diyordu benden güzelim var. Bay bay. Ölürsün böyle. Abi spam öldürüyorum ya. Spam. Abi tamam da 2 ve 1 geliyorsunuz. Bence canım dolu değilmiş. Hı. Hı. Sen de ki ben de. Tamam hala dans ediyorlar, çok iyi. Hayır. Oh. Oh, nasıl yaptı lan? De hayran oldu gelin bu dünya aşka büründü. Oğlum şu an yarım canımı götürmüştüm. Sen de ki ben de bir başkası yüzümde hayran oldu gülüm bu dünya aşka büründü. Başka başka diyarda bir benden güzeli mi var? Ömrüm biri de bin oldu. Başka ay dünya aşka büründü. Oyun kasta. Peki. Aa salağa bak. Ha ha.
Gözülme. Hayran oldu gülüm bu. Dünya şevrinde yallah. Evet arkadaşlar öldürdüm. <laughs> Kanka ya. Kanka. Hayır hayır hayır. Ay şey basacak ezik ya. Sen iki basar mı? 4 4 ay. Hadi bay bay. Hayran oldu gülüm bu. Dünya aşka büründü başka başka diye. Güzelim var. Başka başka yerde benim güzelim var. Selam. Ya!
Sen istedin.
Abi adam biraz kan. Arkadaşlar yanımda bir tane mal var. O yüzden bir tane mal. Abim sayılır ama bir tane mal işte. Abim de sayılmaz bu. Malın tek ayı bu. Hayvan hatta. Yani yüzü hayvana benziyor.
Bu lafları söyledikten sonra sence YouTuber seni orada tutacağını mı zannediyorsun?
Tutar bu arada.
Yok sanmıyorum.
Oğlum ben YouTuber'lara bakıyorum lan. Herkes küfür abi. Biraz hayvana benziyorsun ama. Oy. Gel. Oğlum bırak ya. Allah. Arkadaşlar bir tane yanımda hayvan yatıyor. Hatta gorile benziyor arkadaşlar. Hayvan. Bir ayı işte arkadaşlar. Ayı. Ayının teki. Yani biraz ama yüzü hayvana benziyor. Ama içi de ayı. Aa, kankam katıldı. Bir ayı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ayı. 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 Hayvan. Hayvanın teki. Şeyim niye çalışmıyor? Oluyor mu? Olmuyor. Oluyor lan. Hayvan. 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 Babamı ararım. Babamı ararım. Böyle adamı.
Sen istedin.
Arkadaşlar şu ayıyı... Tamam babam. Telefon nerede lan benim?
Adam ol demeyeceksin o zaman.
Ne?
Adam ol demeyeceksin.
Ne?
Adam ol demeyeceksin.
Tamam o zaman kapat. İşte bir tane hayvan işte böyle tehdit edersiniz. Bırakıyor işte.
Sen istedin.
O kadar olur. Babamı aramaya gidiyorum ben.
O zaman böyle salak salak şeyler
Telefon şurada. Arkadaşlar durun. Telefon şurada var. Ararım. Bir tane hayvan işte bilir misiniz? Arkadaşlar hiç kimse beni öldüremedi lan. Ya. Ben hiç kimse öldüremedi. Şimdi öldürüyor. Sadece Cihat kontrolü öldüren var. Hayvan. A. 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 Zor. Oo, ezik. Malak. Abi ezik işte. Ezik. Bir tane bir de hayvan var. O da spam kullanıyor. Spam kullanıyor. Ne? Ararım. Spam kullanıyor. Görünürsün. Görünürsün. Salak. Görünürsün. Kameradan görünürsün. Kameradan görünür.
Orhan gel.
Arkadaşlar ben birazdan kapatacağım. Çünkü yemek oldu.